Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir şey yapacağız. Farklı bir video çekeceğiz. Mülakatlar, öğretmen atamaları, bunun ötesinde müfredatla ilgili yapılacak olan değişiklikler, bununla ilgili norm meseleleri, bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı konular, mevzuatlar, bunların hepsini bir kenara koyalım istiyorum bugün. Çünkü 29 Ekim tarihi bizim için çok önemli bir tarih sevgili arkadaşlar. 29 Ekim tarihi Cumhuriyetimizin 100. yılı olacak inşallah. 29 Ekim 1923 ve üzerinden tamı tamına 100 sene geçiyor. 29 Ekim 2023. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nın hemen akabinde özellikle Mustafa Kemal ve ekibi zaten 1 Kasım tarihinde saltanatı kaldırmış idi. 1 Kasım 1922. Bu arada bu tarihlere de birazcık dikkat etmenizde fayda var. 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılışı. Hemen ardından sevgili arkadaşlar 29 Ekim 1923, yani bir yıl sonra 29 Ekim 1923 tarihinde de Cumhuriyet ilan edilecek. Öncesine baktığımız zaman yine başka bir tarihle daha tesadüf ediyoruz, karşılaşıyoruz. 30 Ekim 1918, yani Osmanlı Devleti'nin sonu. Mondros Mütarekesi'nin imzalanması. Mondros Mütarekesi'nin imzalanması ile birlikte bir devlet artık sona ermişti. Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiği, ülkenin dört bir yanından işgal altında olduğu, işgale uğradığı bir dönemi yaşadık. Ve onun ardından Mustafa Kemal önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı yaptık. Kurtuluş Savaşı'nı yaptıktan sonra da sırayla inkılapları hayata geçirmeye çalıştık arkadaşlar. Öncesinde tabii saltanat kaldırıldı Kurtuluş Savaşı'nın kazanmasının hemen ardından ve ardından peşi peşi sıra inkılaplar gelmeye devam etti. Nitekim 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle birlikte Kurtuluş Savaşı da taçlandırılmış oldu ve arkadaşlar artık yeni Cumhuriyet ve yeni bir devlet de kurulmuş oldu. Şimdi biz son yıllarda yok pandemiydi, yok hastalıktı, yok depremdi, yok üniversiteydi, yok bilmem neydi derken biz milli bayramların kutlanması konusunda işin doğrusu biraz sönük kaldık sanki. Dolayısıyla istiyorum ki bu sene 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı herkes büyük bir coşku içerisinde kutlasın. Herkes 29 Ekim'i gerçekten anlamlandırsın. Bu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na biz nasıl geldik? Cumhuriyete nasıl geldik? Bunu gerçekten herkes idrak etsin istiyorum. Dolayısıyla da gelebilen herkes Ankara'ya gelsin arkadaşlar. Gelemeyenler bulundukları şehirlerde şehir merkezlerine gitsinler. Şehirlerdeki kutlamalara katılsınlar. Ama 29 Ekim'i, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı gerçekten layıkıyla kutlayabilelim arkadaşlar. Bu sefer bunu yapalım.
Atamadır, şudur budur, bunların hepsini bir kenara bırakalım bir seferliğine. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın olduğu gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği açıklamaları elbette, yapacağı açıklamaları elbette dinleyeceğiz. Elbette öğretmenler açısından da bir takım müjdeler gelsin istiyoruz. Öğretmenlerimize müjdeler verilsin, atamayla alakalı müjdeler verilsin istiyoruz. Sayı en azından belli olsun istiyoruz. Evet, bunların hepsini istiyoruz. Ama ne olursa olsun bunların hepsini bir kenara koyalım. Cumhuriyet bizim cumhuriyetimiz. Dolayısıyla cumhuriyetimize sahip çıkma zamanı. Arkadaşlar hep birlikte el birliği içerisinde 29 Ekim'i, Cumhuriyeti, Cumhuriyet Bayramı'nı gerçekten layıkıyla hak ettiği gibi kutlayalım istiyorum. Sizden de temennim bu, sizden de isteğim bu sevgili arkadaşlar. Her şeyi bir kenara bırakıp 29 Ekim'e odaklanın. 100. yılımız, 100 yıl az bir zaman değil sevgili arkadaşlar. Dile kolay. Konuşurken belki çok kolay geliyor ama 100 sene az bir zaman değil. Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Devletimiz 100 yaşında. Daha nice yüzyıllara olsun inşallah. Daha nice yüz yaşlara olsun inşallah. Ve Cumhuriyet bugüne kadar Türk demokrasisi kazanımlarından hiçbir ödün vermeden yoluna devam edebilsin. Hepimizin istediği bu. Cumhuriyet, demokrasi hepimize lazım. Demokrasi, adalet, bunların hepsi hepimize lazım. Dolayısıyla biz bunları, bu kavramları anlamlandırabilirsek değer kazanacaktır. Bunları anlamlandırmanın yolu bunlara sahip çıkabilmektir. Dolayısıyla Cumhuriyetimize hep birlikte sahip çıkma vaktidir. Cumhuriyetimizin 100. yılını hep birlikte gönül ferahlığıyla, mutluluk içerisinde kutlama günüdür. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi daha nice nice Cumhuriyet bayramlarını olsun. 29 Ekim tarihinde Cumhuriyetimizi kutlayalım. Cumhuriyetimizin ilanını kutlayalım. Cumhuriyet'in 101. yılının ilk gününde de inşallah yepyeni çok güzel bir sabaha uyanalım. Öğretmenler açısından herkesin umduğunu bulduğu, beklediği müjdeleri aldığı bir gün olabilsin. Bu temennilerde bulunuyorum sevgili arkadaşlar ve hepinizi Cumhuriyet'in ilanını kutlamaya davet ediyorum. Hak ettiği gibi ama. Yani hak ettiği gibi kutlayalım. Mesela bütün herkes evini, işte iş yerini vesaire bayraklarla donatsın mesela. Bununla birlikte bununla alakalı yapılan bütün gösterilere katılabilsin mesela. Bununla ilgili yapılacak olan eğlencelere katılabilsin mesela. Çünkü bu cumhuriyet bizim sevgili arkadaşlar. Bu cumhuriyet bizim ve bu cumhuriyete bizim sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden herkesi bu anlamda hak ettiği gibi cumhuriyeti kutlamaya davet ediyorum. Kendinize dikkat edin sevgili arkadaşlar. Tekrar tekrar görüşeceğiz. İnşallah 29 Ekim'de güzel haberler aldıktan sonra tekrar sizinle bir araya geleceğiz. Sizinle karşılaşacağız sevgili arkadaşlar. Nice nice yıllara diyelim o zaman. Cumhuriyet kutlu olsun. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.